Merhaba sevgili çocuklar. 2 ve 3. sınıflar için bulmaca gibi eğlenceli bir soru çözeceğiz şimdi. 18'e 15 ekleyince ben neyi bulacakmışım? Kareyi bulacakmışım. Hemen ekleyelim. Birler basamağında 8 var. Birler basamağında 5 var. 8, 5 daha kaç edecek? 13'ün 3'ü. Elde var 1. 1, 1 daha 2 etti. 1 de burada 3. Ben karemi buldum. 33. Şimdi geldi yıldıza. Yıldızı bulmak için ne yapıyor? Kareden 9 çıkar diyor. Hadi çıkaralım. Karem benim 33'tü, bulmuştum onu. 9 çıkaracağım. 3'ten 9 çıkmaz. Onluklarımdan aldım. 13 kaldı oldu burası. Burası da 2 kaldı. 13'ten 9 çıkacak. Kaç kalır? 4 kalır. Burasını 2 olarak yazıyorum. Ben yıldızımı kaç buldum? 24 buldum. Devam ediyorum. Şimdi sıra geldi üçgenime. Ne diyor? Yıldıza 24, yıldızım 24, 28 ekle diyor. 24'e 28 ekleyeceğim yani üçgenimi bulmak için. Ekleyelim şurada. 24 artı 28 diyeceğim. 4, 8 daha 12 eder. 12'nin ikisi. Elde var 1. 2, 2 daha 4 etti. 1 de burada 5 oldu. Kaç çıktı benim üçgenim? 52 çıktı. Şimdi geldik dairemiz, sarı dairemizi bulacağız. 52'den 20 çıkar diyor. Hemen 52'den 20'yi çıkaralım. Birler basamağı 2'den 0 çıktı. 2 kaldı. 5'ten 2 çıktı. 3 kaldı. Kaç bulduk? 32 bulduk değil mi? Şöyle üstünden maviyle gidelim de tam da net okunmadı. Yeşil yazalım. Tamam, 32 çıktı. Şimdi hangisi en büyük sayıdır? Bakıyoruz. 33, 24, 52, değil mi? 32 geldi. Bunlardan hangisi en büyüktür? Yazalım şöyle. 33 geldi. Yıldızım 24 geldi. Üçgenim 52. En sonda dairemi buldum. 32 geldi. Bunlardan en büyük hangisi? Tabii ki üçgen. Birinci sorumuzun cevabı üçgen olacaktı. İkinci sorumuza geçelim. Daire sayısı yıldız sayısından kaç fazladır? Şimdi ben daireyi kaç buldum?
32 buldum. Yıldızı 24 buldum. Bana ne diyor? Daire yıldızdan kaç fazladır diyor. Nasıl bulacağım? Çıkarma işlemi yaparak bulacağım. Şimdi burada 2'den 4 çıkmaz birler basamağı, ne yapacağım? Hemen onluklarıma gideceğim. 12 olacak. 12'den 4 çıkaracağım. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. 2 de burada var. 8 diyorum. Burada kaç kaldı peki? Aldığım onluğu unutmuyorum. 2 diyorum. 2'den 2 çıktı. 0 kaldı. İkisinin farkı 8 oldu. Birinci sorumuzun cevabı üçgen çıktı. Çünkü en büyük sayım 52. İkinci sorumsa 8 çıktı sevgili çocuklar.